Evet arkadaşlar, şimdi daha önceki derslerimizde önce e, torna ile ilgili, daha sonra da freze ile ilgili bağlama iş kalıpları üzerine anlatımlarımızı gerçekleştirmiştik. Şimdi ise e, matkap ile ilgili e, bağlama iş kalıpları üzerine anlatımımızı yaparak başlıyoruz. Şimdi burada e, gördüğünüz gibi delme yüksük, delme yüksüğü adında bir e, elemanımız var. Bu nedir arkadaşlar? E, yüksük kelimesini aslında çok da sevmiyorum. Ama e, kitaplarda bu şekilde geçtiği için ben de notuma böyle yazdım. Ancak anlatırken hem de söylemesi daha kolay olacağı için delme burcu ismini vereceğim. Ama burç dediğimde de yüksüğü kastettiğimi anlamalısınız. Biz ne yapıyoruz? Ee, bir kere amacımız ne bağlama iş kalıbında matkap tezgahı için? Yaptığımız şu arkadaşlar, bir delik delme olabilir veya işte raybalama, honlama gibi özel işlemlerde gerçekleştirilecek olabilir. <clears throat> Böyle bir durum için iş parçasını sabitlediğimiz ve aynı zamanda konumlandırma işleminde yaptığımız bir bağlama iş kalıbı yapıyoruz. Biz yine diğer konularda anlattığımıza paralel olacak şekilde. Peki bunun için delme yüksüğü diye bir şey niye ihtiyaç var? Aslında bu şudur. E, matkap ucunun içinden geçip tam deliğin delinmesi gereken yerde delinmesini sağlayan ve aynı zamanda e, sertleştirilmiş bir malzemeden yapıldığı için de aşınmaya karşı dirençlidir ve dolayısıyla da e, çok fazla delik delme işlemi sonucunda da kendi şeklini ve bütünlüğünü koruyabilir arkadaşlar. Biz bunun için, yani bu amaçlarla delme burcu dediğimiz bir ürün kullanıyoruz aslında. Bu farklı şekillerde olabilir. Düz ve <clears throat> veya faturalı diyoruz ki burada faturalı olanı <clears throat> size daha böyle anlaşılabilir olduğu için göstereceğim. Düz olanı da göstereceğim. Birincisi e, düz olan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında şöyle, yine burç dediğim gibi e, boru şeklinde bir parça ama bu parça hem standart olarak gidip satın alınabiliyor hem de e, böyle standart bir malzeme yerine e, daha böyle vasıflı, yani özel işlemlerden geçirilmiş sert bir malzeme bu. Dolayısıyla da içerisinden, yani içindeki boşluktan matkap ucu geçtiğinde, şuradaki boşluktan matkap ucu geçtiğinde ister istemez bu kenarlara temas edecek. Ee, ve dolayısıyla da aşınmanın az olmasını istiyorum ben. Onun için de böyle bir burcu kullanıyorum arkadaşlar. Sağ tarafta ise şunun ne demek olduğunu biliyorsunuzdur. Bu çizgilerin de ne olduğunu biliyorsunuzdur. Kesit alınmış.
Ne var bu, bu sağdaki resimde? Yani aslında e, şöyle çizerek göstereyim. Matkap ucu şuradan şöyle içeriye doğru girecek. Boylu boyunca girecek, girecek, girecek şöyle. Daha sonra e, şu aşağıda iş parçası mevcut. İşte örnek bir iş parçası çizdim ben. İnecek, inecek. Sonuna kadar gitmesi lazım ki delik delme işlemi bitsin. Daha sonra bu işlemler bittikten sonra da ne olacak? Artık geri yukarı çıkması lazım matkap ucunun. Şu şekilde. E, bu esnada yani bu deliğin delinmesi için burcun içinden geçmesi, parçada deliğin oluşturulması ve daha sonra matkap ucunun tekrar yukarı çıkması lazım. Yani burada her şey e, sabitken hareketli olan matkap ucu sadece yukarı ve aşağı hareket ediyor ve aynı zamanda e, merkezi etrafında dönüyor. Bu şekilde bir delme gerçekleştiriyor. Şimdi e, biz biliyoruz ki aslında ne kadar böyle, ki şimdi anlatacağım şeyi gözünüzle de görmüşsünüzdür. Ne kadar böyle ben merkezlemeye çalışırsam çalışayım matkap ucu e, böyle biraz merkezden kaçıkmış gibi döner. E, dolayısıyla aslında ne olur? Yine şurayı değiştirelim. Aslında ne olur arkadaşlar? Şu bölgelere e, ben istemesem de, normalde olmasını beklemesem de şu mavi ile gösterdiğim yerlere e, matkap ucu temas eder. Dolayısıyla burada bir aşınma gerçekleşir. İşte ben bu aşınmanın daha az olmasını istiyorsam bunu özel bir malzemeden yapmam lazım. E, bunun hemen yanındaki malzemeni, yani şuradaki e, burcun dışında kalan, burcun içerisine sabitlendiği malzemeni, bunun bir özelliği yok. Bu sıradan bir malzeme yani. Yine hep söylediğim gibi e, hurdalıktan temin ettiğimiz bir malzeme de olabilir zaten. Eğer biz e, burcu kullanmasaydık, e, matkap ucunun girip çıkacağı yere yine bu hurdalıktan aldığımız sıradan bir e, metali kullanmış olsaydık, o zaman bunun hızlı bir şekilde aşındığını görecektik. Dolayısıyla bunun önüne geçmek amacıyla bu burçları kullanıyoruz arkadaşlar. Bu düz olanı ve teknik resimde böyle çizilir. Şimdi bu böyle çizilse de aslında e, kesit alırsan böyle gözükür. Kesit almazsan gerekli kesik çizgilerin çizilmesi lazım. Bunları zaten artık siz biliyorsunuzdur. Bu ise e, faturalı olanı. Yani ne var? Bu sadece dışında bir şapka şeklinde bir kısmı var. E, yukarıdaki için anlattıklarımın aynısı zaten bunun için de geçerli. Standart bir çap için böyle bir e, elemanımız var. Yani İşte bu tam ortasındaki şurada D bir ve D bir olarak gösterdikleri çap neyse burç için o delik, o çapta bir delik delinmesi için kullanılabilir. Eğer mesela bu on milimetre bir delik için kullanılacaksa on iki milimetre varsa başka bir burç kullanılması lazım. O zaman iş kalıbında bu yapının tamamen değişmesi lazım. Veya değiştirilebilir e, yüksükler dediğimiz, yani değiştirilebilir burçlar da var. Bunlar da şu amaçla kullanılır. Şimdi diyelim ki e, çok benzer iş parçaları var ve bunun üzerinde farklı çapla, farklı çaplarda delikler delinmesi lazım. E şimdi böyle bir durumda iki tane bağlama iş kalıbı yapacak değiliz. Veya işte kalıbın üst parçasını değiştirebilir, yapabiliriz ama bu da yeterince makul değil. Bunun yerine değiştirilebilir burç dediğimiz farklı çaplar içinde kullanılabilecek şöyle bir elemanımız var. Bunda ekstra yaptığımız şey, yani iç çapını değiştirip kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yine bazı durumlarda bunu da tercih ediyoruz. Şimdi aslında ben size bir kalıp göstermedim şu anda ama hani önce anlatmam gerekenleri anlatıyorum. Bunu şu şekil üzerinde anlatalım. Arkadaşlar şimdi demin ben iş parçasını çizmiştim. Şimdi hayal edin bunu. E, delme burcu var. Bu delme burcunun sabitlendiği şuradaki kısımlar var. Şu kısımlar var. E, aşağıda da iş parçası var ve matkap ucu yukarıdan aşağıya doğru bir işlem uygulayacak. Şimdi arkadaşlar burada oluşan talaşın sistemden uzaklaştırılması için bizim e, bu kalıbın üst parçasıyla, yani burcun içerisine yerleştirildiği parça ile delik delinecek olan iş parçası arasında bir miktar, ki bu böyle hani işte üçte bir D olacak diye hani zorunluymuş gibi düşünmeyelim. Bir miktar boşluk bırakılması lazım. Buradan talaşın uzaklaşması için. Sağdaki gibi de yapılabilir. Yani e, ya boşluk bırakacaksın ya da hiç boşluk bırakmayacaksın. Hiç boşluk olmazsa bu talaş e, matkabı, matkap ucu içerisinde dolanarak yukarıda veya delik delindikten sonra aşağıdan da sistemden uzaklaştırılabilir. Ama burada e, sağlıklı olan hangisi dersek sağlıklı olan arkadaşlar sol taraftakidir. Yani bir miktar boşluk bırakılması uygundur. Ben de sizden e, bu boşluk bırakmanızı isteyeceğim. Şimdi söylüyorum. Yine diğer haftaki derslerimde de anlatacağım. Yani burada belirli bir boşluğun olmasını isteyeceğim arkadaşlar. Devam edelim.
Şimdi burada ne yapıyoruz aslında biz? Ee, bir iş parçasını bir kalıp içerisinde sabitliyoruz. Hiçbir yöne hareket etmemesini sağlıyoruz. Ayrıca e, burada ciddi bir dönme hareketini engellenmesi de gerekli. Yani matkap ucu dönerek talaş kaldırıyor. Dolayısıyla bir e, dönme ihtimali oluşabilir iş parçasında. Dolayısıyla iş parçasının yine aynı şekilde e, diğer konularda da olduğu gibi burada da hem sabitlenmesi hem de e, dönmesinin engellenmesi lazım. Bunun dışında tam olması gereken yerde deliğin delinmesi için e, delme burcunun doğru şekilde konumlandırılmış olması lazım. Ayrıca e, bütün hepsinin, yani şu anda hayal, hayal edin diye şekilleri göstermiyorum, az sonra göstereceğim. E, bütün şekillerin, yani bütün özür dilerim, bütün e, malzemelerin, bütün e, kalıbı parçalarının yine e, frezi tezgahında olduğu gibi matkap tablasına sabitlenmiş olması lazım. Bunun da yapılması gerekiyor arkadaşlar. Evet, burada olanları ben anlattım zaten. Şimdi bir tane örneğimiz var. Bunun üzerinden hani e, hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştıklarımı burada değerlendirelim. Ne var burada? Ee, şurada matkap ucunu görüyoruz. Şu arada bir iş parçası var. Şurada bir e, bağlama iş kalıbı var. Bunun artısı, eksisi, olumlu, olumsuz yönleri. Bu nedir? Hangi kısımları açısından mantıklıdır veya hangi kısımları e, doğru yapılmamıştır veya şöyle yapılsaydı daha doğru olur şeklinde inceleyelim. Şöyle siz bir bakın. Amacımız ne? İş parçası üzerinde olması gereken yere deliklerin delinmesi. Yapmak istediğimiz bu. Şimdi bu işlem için, evet incelediyseniz ben devam edeyim. Şimdi bunun e, sağlıklı bir şekilde yapılabilmesi için bazı eksikler elbette var. E, yani burada bir örnek üzerinde anlatım yapıyoruz. Şimdi şurada görmüş olduğunuz, şurada bir, iki, üç, dört, beş, hatta bunu çizerek şunları göstereyim ben. Kırmızı yapalım. Şurada bir tane var. Şurada bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var ve bir tane daha var. Yani ne var aslında burada? beş tane delme burcu var. Biraz önce gösterdiğim. Yani biz bunun içerisinden matkap ucunu geçirtmek suretiyle deliği doğru konumda delmeyi sağlayacağız.
Amacımız ne? Amacımız bu iş parçasında çok sayıda var. Ee, her defasında bunun konumunu ayarlayamam ben. Dolayısıyla pratik bir şekilde e, iş parçasını, yani iş parçamız şu, şuradaki iş parçamız bizim. Bu iş parçasını e, kalıbın içerisine yerleştiriyorum, sabitliyorum. Daha sonra delikleri deliyorum. Sonra çıkarıyorum parçayı, yenisini takıyorum. Yani diyelim ki belki işte bin tane, on bin tane bu parçadan delik delinecek. E, her defasında bunu yapamam. Bir, birincisi bunu hızlı bir şekilde yapmayı sağlıyorum. İkincisi hızlı yapmanın yanında doğru bir şekilde deliğin olması gereken yerde delinmesini sağlıyorum. Dolayısıyla bu aparatlar zaten her atölyede, her işletmede, her fabrikada zaten e, kendi işleyiş içerisinde vardır. Sizin de bunu anlamanız ve ihtiyaç dahilinde de yenisi gerektiğinde ortaya koymanız gerekebilir. Bu ders zaten bunun için. Şimdi burada ne var? Ee, bunu hani anlattık. Şurada da e, matkap ucu var. Yine matkap ucu aşağı doğru gidecek. Delik delinecek. Daha sonra yukarı doğru çıkacak arkadaşlar. Şunları bir temizleyelim. Şimdi biraz önce dedim ki e, kalıbın üst parçası, yani burada kalıbın üst parçası şurası, şu üstteki kısım. İş parçasının üst yüzeyi de şurası. Şu arada bir boşluk olması lazım. Burada bir miktar boşluk bırakılmış. Evet. Bu boşluk önemli ama yeterli mi acaba? Bunu tartışmak lazım. Çünkü e, eğer burada boşluk varsa o zaman iş parçası yukarı yönde hareket etme ihtimali doğar. E ne yapılması lazım? Eğer burada bu boşluk varsa, bu boşluğun bırakılması lazımsa ki lazım. Ama bunun mantıklı bir şekilde yapılması lazım. Yani şunu demek istiyorum. E, diyelim ki tam burcun olduğu yerde bir boşluk bıraktık. Ama iyi de şu mesela şu kısımda hiç burç yok. E bunun altına da bir boşluk bırakacak diye bir zorunluluğumuz yok. Ayrıca bunun e, sabitlenmesi lazım. Yani yukarıdan aşağı bir sıkma da uygulanması lazım. İş parçasının oynamaması için veya yukarı doğru çıkmak istememesi için. E şimdi matkap ucu aşağı doğru girdi, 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 deliği deldi. E sonra matkap ucu hala dönüyor yukarı doğru çıkarken. O zaman iş parçasını yukarı doğru çekmek isteyecek. Yani öyle bir temas oluşacak ve çekecek. Yani dolayısıyla bunun engellenmesi lazım. Yani şu aradaki boşluğu düşünürken hem boşluğu hem talaşın gitme yönünü hem de parçanın sabitlenmesinin hep birlikte topluca düşünülmesi lazım. Şimdi iş parçası şöyle bir kol vasıtasıyla sıkılmış. Yani e, çok da mantıklı ve kabul edilebilir olduğunu söyleyemeyeceğim. Başka ne var? Bir kere buradan en temel eksik şu arkadaşlar. Yani kalıpta delikler oluşturulmuş şuralarda. Yani bu delikler ne için? Şu altta gördüğümüz matkabın tablası. Şu yeşil bir renkte gördüğümüz şurası. E bu tablaya bunun sabitlenmesi lazım.
Yani hepsini taşıyan ne? Kalıbın en alt parçası şurası. Şuradaki plaka yani. E bunun için delikler de oluşturulmuş. Güzel. Ama bunu bağlamamışız. Evet. Burası kritik. Yani e, çeşitli iş kazalarına da zaten sebep oluyor. Ben de şahit oldum birkaç tanesine. Şimdi bu böyle e, önemsizmiş gibi, sanki bu düşünmeden de yapılırmış gibi e, bir konu değil. Şakaya gelmez sağlık konusu. Hiç kimsenin sağlığını kendisinin daha fazla, yani kendisinin başka birisi daha fazla e, düşünemez. E, dolayısıyla herkesin kendi e, sağlığına, güvenliğine önem vermesi lazım. E, dolayısıyla burada da önemli bir durum var. Yani şimdi bunu şöyle anlatayım ben size. Eğer bu matkap ucu ince ise, mesela sekiz milimetrelik matkap ucuysa bu, sekizlik uçla deliyorsam ve e, deldiğim malzeme ile ilgili de hani böyle bir olumsuz durum yaşama ihtimalim yoksa şöyle bir durum oluşur. Şu an bu şekildeki gibi düşünelim. Bu kalıbı e, genellikle böyle yapılıyor sanayide ki bunun doğru olduğunu ben söyleyemem yani burada. Sol eliyle şunu böyle hani gücünün yettiği kadarıyla sabitlemeye çalışıyor. Sağ eliyle de e, matkap ucunu aşağı doğru bastırıyor. Tamam, bunu böyle yapıyor. Ama ben buna doğru falan diyemem yani. Şimdi bunu böyle yapabiliyor daha doğrusu. Yani matkap ucu aşağı doğru inerken ve talaşı kaldırırken bizim elimizle tuttuğumuz güç matkap ucunun talaşı kaldırırken oluşturduğu güçten daha fazla olduğu için ben bunu sabit tutabiliyorum ki bazı durumlarda sabit tutamayabilirim yani bunu. Ki bazen tutamadığım da olur yani. Dolayısıyla böyle bir durumda bunu yapabilirim diyorum ki kesinlikle doğru değil yani. Şimdi bu birinci örnek durumdu yani. İkincisine gelelim. Şu matkap ucunun kalınlığının mesela çok daha büyük olduğunu örnek veriyorum. Bir otuz milimetre çapında bir deliğin delindiğini düşünelim. Şimdi burada aslında kuvvet çarpı kuvvet kolu dediğimiz mesele var. Yani bir oluşturulan moment var. Ayrıca e, ince çaplı delikler hızlı devirlerde, yüksek devirlerde delinebilir. Ama büyük çaptaki deliklerin düşük devirlerde delinmesi lazım. E, dolayısıyla biraz uzattım ama yani bu önemli olduğu için böyle yapıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bu çap büyüdükçe kesme kuvveti ve dolayısıyla da döndürme için oluşturulan moment artıyor. E sonucunda da biz burayı bir kişi değil, üç kişi değil, on kişi de gelse tutamayız yani.
Bu öyle bir dönmeye çalışır ki birisinin bacağına, birisinin koluna zarar verebilir. Yere düşüp ayağını kırabilir vesaire. Bir sürü olumsuzluk yaşanma ihtimali var ki bunun böyle sayısız örneği var yani. E, hep tabii şu an bunu e, burada konusu geçtiği için anlatıyorum ama aslında bu e, atölye ile ilgili her bir durumda geçerli. Çok ciddi önlemlerin alınması lazım. Allah korusun birisinin eli, birisinin ayağına, birisinin parmağına bir şey olduğunda bu geri gelmiyor. E, bu da e, yani böyle dikkate alınmaması mümkün olmayan bir durum yani. Demek ki neymiş? Bu kalıbın alt parçasının tabloya sabitlenmesi lazım. Yani bunu bir insanın kuvvetinin sabitlemesi diye bir şey söz konusu olamaz. Her ne kadar ben bunu böyle anlatsam da sanayideki uygulamaların çoğunun buna aykırı olduğunu ne yazık ki görüyoruz ve bundan dolayı da e, iş kazaları ve geçici veya kalıcı olmak üzere e, sakatlıklar meydana gelebiliyor. Evet, bunu e, uzun uzun anlatmış oldum sizlere. E peki sizin de şöyle bir e, şey düşünmeniz lazım bu durumda. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane delik delinelecek. E şimdi ben bunu tabloya sabitlemezsem o zaman elimle kaydırarak tam matkap ucunu da burcun ortasına tutturarak delikleri delebilirim. Hızlı. Doğru ama kesinlikle güvenilir değil arkadaşlar. Evet. Bir sonraki örneğimize geçelim. Burada e, aslında bu her ne kadar çok doğru bir çizim, yeterli bir çizim olmasa da aslında bizim sizden istediğimize biraz daha yakın bu. Hatırlarsanız e, sizden ara sınavda da bir çizim yapmanızı istemiştim. İki boyutta en az e, iki görünüş olacak şekilde. E, matkap için de bunu isteyeceğim ama matkapta çoğu durumda iki görünüş bu kalıbı anlatmak için yeterli olmaz. Yani üçüncü bir görünüşü de burada çizmemiz lazım. E, dolayısıyla buna benzer bir şey çizmenizi bekleyeceğiz diyorum. Aslında şurada neler var? Sadece ondan bahsedelim. Gördüğünüz gibi şurada burçların üstten görünüşünü görüyoruz. Önden görünüşte de burçlar şurada gözükmüş arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu yeterince bir çizilmiş bir kalıp değil. Sadece hani örnek olsun diye koydum buraya. İşte böyle kelebek somun kullanarak da hızlı ve pratik bir sabitleme yapılabilir. Bunlarla ilgili de anlatımlar yapmıştım. Şunlar da aslında pim olarak, yani bir dayama olarak da düşünülebilir. Yine burada başka bir örneğimiz var. İşte şurada dört tane burç var. Ve bu burçlar da şu şekilde gösterilmiş. Eğer kesit alıyorsak tarayarak göstermemiz lazım. Kesit almıyorsak da böyle bir gösterim doğru olmazdı. Evet.
Şimdi şöyle bir inceleyelim bunu da. Burada ne var? Şu, şöyle yine renk kalemi alayım bir elime. Şurası arkadaşlar iş parçası. Şu iş parçası. Bu iş parçasında şu açılı yüzeye tam dik açıyla olacak şekilde, yani şöyle dik olacak şekilde bir delik delinmesi isteniyor. Bunun için yapılmış bir kalıp aslında bu. Açılı yüzeye tam dik açıyla. Şimdi bunu böyle bir kalıp olmadan nasıl gerçekleştireceksiniz? Şöyle de bir e, delme burcu yerleştirilmiş. Şu kapak şu şekilde açıp kapanıyor ve e, iş parçası sabitlenmiş oluyor. Delik de delinmiş oluyor arkadaşlar. Bu yine e, örnek bir iş kalıbımız. Matkap tezgahı için. Ama gördüğünüz gibi eksikler var. Mesela şu burcu çizmiş. Hani burada burç? Burada yok. Yani bu e, yeterince doğru çizilmiş bir örnek değil. Ama e, sizin e, olayı anlamanız için bir tane örnek arkadaşlar. Devam edelim. Neyse, bu kısımlar siz okursunuz videoyu durdurup daha sonra. Burada kalalım. Ee, buradaki anlatacaklarımı da bir sonraki derste anlatmış olayım arkadaşlar.